Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra sizlerleyiz. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum, şimdi Kayra geldi. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle e, bayağı bir video çekeceğiz. Şimdi ilk bir e, neye gelelim? Kaç gündür video çekmedim. Niye? Çünkü kanalıma hiç kimse abone olmuyor. Ondan bana video çekesim gelmedi. Kıramadım. Bu dokuz abone az değil dedim. Az olsa da çekeyim dedim. Çektim. Şimdi bir tek hesaplaşmaya girelim. Hemen.
I'll fix this situation.
Ya adam oraya gitti. Ben üç dört attım. Bakayım. Öldü. Jackie iyidir ha. Arkadaşlar Jackie'yi ben seviyorum. Bana Pam çıktı arkadaşlar. Ee, Pam çıktığı için çok mutlu oldum. Ama tamam, ama arkadaşı geldi. Benim arkadaşım nerede? Benim arkadaşım nerede? Gel bakayım. Eksi olmasın. Eksi dört ne ya? O mega kutu açacağımızda. Şimdi bir şu basketbola mı girelim? Voleybola savaşına mı girelim yoksa ee, soyguna mı girsek? Soyguna girelim. Soygun güzeldir. Soygun iyidir. Soygun dünya birincisidir. Şaka şaka. Şimdi soyguna girelim. Oha. Bu ne lan bu?
What was that?
Ben hiç bu soyguna girmemiştim. Oh. Hadi görüşürüz kardeş. Ben gittim. Hadi çok az kaldı bakalım. Oh. Aa, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz, biz gidiyoruz. Hadi be.
Oha. Güzel. Bir daha gir.
New customers.
Ya bu nasıl bir şeymiş ya? Nasıl bir şeymiş ya? Bu nasıl bir şeymiş ya? Hadi görüşürüz. Şöyle atalım oraya. Buradan geçelim. Şuradan atabilirim. Ha? Tamam. Anam. Hayır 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 hayır. Şeyim de oldu. Gezi saklayışı götürüyor buradalar ya. Buradakiler gezi saklayışı götürüyor. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oha. Adamların kasasına bak. Oraya bir gönderelim. Allah, hücum ettim. Hücum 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 hücum. Ya. Hiç kazanamadık ya. Evet arkadaşlar. Kazanamadık. O yüzden bakalım. Şimdi arkadaşlar şimdi bir tane bir şey var. Yaz sporları mücadelesi var. Bakın. dokuz maç kazan, mega kutu senin olsun. Kazanma şansını maksimum çıkartmak için arkadaşlarımla takım kur veya takım ara seçeneklerinden kullan. Mücadele sadece yetmiş iki saat açık olacak. İyi şanslar ve iyi eğlenceler diyor. Yani mega kutu kazanıyormuşuz. dört kere eğer kazanamazsak Ee, kazanamazsak yani mega kutu açamıyormuşuz. dokuz kere kazan kazanırsak mega kutu açıyormuşuz arkadaşlar. Ve yıldız gücü de veriyormuş. Ben bunu sevdim. Voleybola gireceğiz mi? Gireceğiz mi? Şöyle alalım mı? Şöyle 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 şöyle. Şimdi bu maçı da atalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Tamam mı?
Let's do this.
Oha ne kadar büyük lan top. Topun büyüklüğüne bak. Bana kadar. Gidiyor. Top gidiyor. Top gitti, top geldi, top geldi, top geldi, top geldi, top geldi, top geldi. Gidiyor top, gidiyor top. Gitsin bakalım. Oha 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 oha. Oha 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 oha. Oha. Yaşasın. Efendim anne ya, video çekiyorum ya, durun bir. Tamam. Hoppa, şimdi. Hoppa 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 arkadaşlar. Top nerede göremiyorum. Top nerede? Hadi kazandık mı ya? Kazanmadık. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Bay bay.